Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Oyun Küpü kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımızın ilk videosu çekeceğiz ve hangi oyun çekeceğimizi söyleyeceğiz. Arkadaşlar kanalda iki kişiyiz. Belki birkaç belki birkaç arkadaşımız da ekleyebiliriz. Misafir olarak Murat arkadaşımızı belki gelirse ekleriz. Onun kanalını da tanıtacağım arkadaşlar başka bir videoda. Şimdi hangi oyun, oyun videonu çekeceğimizi söyleyelim.
İlk önce kendimizi tanıtalım.
Kendimizi tanıtalım ilk önce.
Evet.
Arkadaşlar ben Ali Efe Ünal, Osmaniye Nuri Pakdil Ortaokul'a gidiyorum. yedinci sınıftayım.
Arkadaşlar benim adım Ramazan Buğra'yla Konyalıyım. Aynı okula aynı sınıfa gidiyoruz.
Evet. Böyle arkadaşlar. Şimdi size hangi oyun videonu çekeceğimi söyleyeyim. G T A Trabzon City, G T A beş, Counter Strike bir nokta altı ve C S G O. Sonra Euro Truck Simulator bir ve iki. Sonra e, Facebook üzerinden Social Wars ve e, At var. O da Facebook üzerinden. Sonra Goley, Clash of Clans, Bomb Bash.
Clash of Clans. Bombay.
Hmm, sonra arkadaşlar Goley.
Voley.
Evet, Goley arkadaşlar çok güzel bir oyun. Tuşları çok karışık ama şu ya, bildiğim kadarıyla şu ekranda veriyor şurasında.
Counter Strike söyledim mi? Counter Strike.
Söyledim onu. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Görüşürüz.